Müzeyyen abla. Hayırdır, rüyaymış. Tüh. Ulan seni daha dün yapmadım mı?
Ayol o karı hentik tekidir bilmiyorsun. Gelsin bir de bana atsın bakayım o kıtırları. Burada o kiraya ev olur.
Günaydın efendim, nasılsınız Madam Agavni?
Nasıl olsun istiyorsun ki?
İyi olsun.
Nasıl iyi olur? Bak Pınar'la şeyi konuşuyorduk. Görene işte koca apartmanı vardır. E hepsi bu kadar dairedir. Madam Agavni'ni para kırıyor der değil mi?
Der der.
Nah der, nah der. Dün bire satılan bugün ona satılıyor. Kasabı, bakkalı, çakkalı, yakıtı. Her gün bir zamdır gidiyor. Sonra benim kocam yoktur. Bir dul nasıl yaşar bu pahalılıkta? Kim sorar he?
Siz gene iyisiniz. Ya biz ne yapalım? Orta direk ne yapsın? Şu arabayı yürütecek benzin parasını nasıl buluyorum, bir de bana sorun. Sorun sorun.
Gene bozuk. Deveye sormuşlar niye boynun eğri, o da nerem doğru ki demiş. Bizim mal sahibi gibi. Cimri pezevenk. Kimsin sen?
Osman'ım ben.
Ne yapıyorsun burada? Gene anahtarları unuttun değil mi?
Hayır. Kovulduk.
Selahattin. Yap bir az şekerli.
Hayrola ya? Bu saatte ne işin var burada?
Benim o it yardımcım var ya.
Osman.
Ha, Osman. Sen tut altı aylık kirayı at yarışına yatır. Altı aylık kira. Hepsini at yarışına.
Ee?
Neyse mal sahibi kulağımı patladı. Ya sinirden dişime ağrı girdi. Ah, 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 ah.
Bunları nereye koyayım?
Koy şöyle, sonra da toz al.
Oğlum Osman, kovuldunuz ha?
Sana ne? Sen kumarına bak. Bu salağı da kumara sen alıştırdın ya.
Selamünaleyküm.
Dert etme. Yeni bir iş yeri bulana kadar işlerini buradan yürüt. Telefon da var zaten.
Canım kahvede olur mu?
Kahve sana çok bile.
Ayıp oluyor Şakir. Unutma meslektaşız. Benim başıma gelen senin başına da gelebilir.
Aga.
Ne var?
Ben Muhsin Kanadı Kırık arayan burada mıdır?
Buradadır. Aha iştedir.
Bana bakma! Bakma bana! Sen kovuldun.
Selamünaleyküm hacı mı?
Aleykümselam.
Bütün birlik baygınlık geçirilmiş. Hala hatırlar mısın?
Israr etme lan! Aa, hatırlamıyorum işte! Üstelik hatırlasam ne olur?
Şu olur. Emmim yani Bitlis Salman demişti ki bu dünyada kimseye güvenme, bir tek Muhsin Kanadı Kırık'a güven. Yani ben türkücü olmaya karar verdikten sonra öyle dedi ve senin adresi verdi. Maşallah yirmi yıldır aynı evde kalıyorsun ha. Adres değişmemiş. Sen de bulurdum ya.
Kes lan! Dur sus! Fenalık geldi bana! Ne çene be! Ben seni türkücü falan yapamam. Benim konser bürosu kapandı. Tamam mı? Hadi yallah!
Aga hele bir bir çay yap bakayım.
Gel lan buraya.
Emret abim.
Şu sünnet düğününden aldık mı alacağımızı?
Hayır, emret hemen gidip alayım abi.
Yağcılık istemem. Git al. Para tamam gelsin.
Hoş gelmişsin ağam. Gözlerimiz yollarda kalmıştır.
Bu sefer geberttim seni.
Rahatsız ediyorum ama salçanız var mı Muhsin Bey?
Olacak Sevda Hanım.
Yani size çok mahcubum her akşam her akşam. Bir paket sana borcumu unutmadım.
Rica ederim.
Siz de bekarsınız, yalnızlığı bilirsiniz. Vallahi yetişemiyorum, yazıyorum yine unutuyorum. Vallahi akıl kalmadı. Son olayı biliyor musunuz?
Yo.
Aman yarabbim, ben o ağzına sıçtığımın karısından şüpheleniyorum.
Hangi kadın efendim?
Benim kızım bakıcısı. Günah boynuna ama ben pavyondayken bu karı içeri erkek alıyor. Kızı uyutuyor ve alıyor.
Ya.
Evet, nereden anladım biliyor musun? Evde bir erkek donu buldum. Ben giymem, kızım giymez, bu karı giymiyor herhalde. O halde, değil mi? Kızım nereden çıktı bu don dedim, bilmem abla diyor. Aklı sıra numara yapıyor. Gökten zembille inmedi ya bu don. Cahil aklı işte, beni kandıracağını sanıyor.